Abi sürekli biz dört büyükleri konuşuyoruz ama gerçekten Anadolu'da yani onların sesi çok çıkmıyor ama yani çünkü seslerini çok iyi duyuramıyorlar ama gerçekten onlar için durum daha da vahim olduğunu düşünüyorum ben. Yani dört büyükleri haricinde Anadolu'daki takımların durumunun daha da vahim olduğunu düşünüyorum ben.
Yani bir kere açık ve net konuşalım. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin altında bütün herkes eziliyor. Bütün takımlar eziliyor. Ama şimdi bana hiç yok dersen ben orada şey yaparım. Yani Sayın Ilıcalı'nın söyledikleri açıklamalarını ya biraz da empati kurmak lazım. Orada rakip takıma yani Becao'nun 2 tane penaltısı var üst üste aynı pozisyonda misal. Değil mi? Formasını çekti çıkardı. Arkadan ayağına bastı falan. Hani bunları hani yok sayarsanız benim gözümde, bütün kamuoyunun gözünde inandırıcılığınız kalmıyor. Şimdi biraz daha şey yapmak lazım. Artık empati kurmak lazım. Hep bana hep bana tamam da bütün takımlar ya bize de hata var, rakibe de var dersen daha mantıklı olur. Yani Nelson'un penaltı pozisyonu vardı hatırlarsınız. Yani ya o pozisyondan 30 tane oluyor maçlarda. Bir tanesinde penaltı kararı çıktı bence. Şimdi bu yani bu dengeyi kuramazsan federasyonun Galatasaray'la ya da Fener'le çatışmasına gerek var mı? Sen zaten bir net bir kararı veremiyorsun. Adama omzundan bastırmaya bu hafta penaltı vermiyorsun. 2 hafta sonra, 2 hafta önce çok daha yumuşak pozisyonda penaltı veriyorsun. Sonra bunların önünde sen alıyorsun. Yani konuyu derleyip toplarsak bu gerginlikten biraz büyük camia refleksiyle çıkabilirsin. Ben bunu Galatasaray üzerinde söylemiyorum. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da büyük camia olup bunu saha dışına kayıp aklını bulandırırsa takımlar orada tökezlersin. 2 hafta puan kaybedersin. Bu ligde bu düzenle Galatasaray Fener yarışında bir anda toparlayamayacağın işlere gelir. Ne yaparsan yap önce sahada kalman lazım. Çok fazla saha dışında konuştuğun, uğraştığın zaman bunu belki federasyonla, rakiple karşılıklı konuşmalarla yaparsın ama kamuoyuna bunu bangır bangır bağırırsan en çok bundan futbol takımları etkileniyor. O yüzden de buna da dikkat etmek lazım.
Abi biraz saha dışından saha içine geçmek istiyorum. Galatasaray için çok önemli bir deplasman var önünde. Sivasspor deplasmanı. Gerçekten Aralık ayında da Sivas'a gitmek bayağı zor olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten soğuk bir hava olacak orada. Sen ne düşünüyorsun?
Ya Eyüp şimdi işi de biraz makaraya vuralım istersen. Ya Galatasaray ilk işte bilmem kaç maçının bilmem kaçını içeride oynadı, yapı var diye bir hani feveran edildi. Yani o zaman Aralık'ta Sivas'a gitmek bir yapının sonucu mu? Geçen sene de Galatasaray deplasmanda başlamıştı daha çok bildiğim kadarıyla. Hani işleri bak ne yapıyoruz biliyor musun? İşleri sulandırıyoruz.
Hakem problemimiz var mı? Bence var. Yani yok diyen yalan söyler. Federasyonda başka problemler var mı? Var. Kulüplerin mali anlamda problemi var mı? Var. Ama sen bunlara dikkat çekmek yerine ya Sivas'ta Aralık ayında beni nasıl gönderirsiniz yapı var dersen ya da Galatasaray yaz vakti Bodrum'a gidiyor, nasıl gider bu nasıl fikstür deyip Bodrum'da fırtınanın içinde maç yaparsan hani bunlar işi sulandırmak oluyor, tamam mı? Bir kere bunlardan kurtulmak lazım. Galatasaray'ın zor bir maçı. Sivas her zaman zordur. İçeride de dışarıda da. Buna bir de saha şartları eklenince elbette ki zorlu bir maç olacak. Bodrum maçı kolay mıydı? Yani bir de şu büyük takım refleksini herkesin göstermesi lazım. Size karşı daha da sert oynayacak takımlar. Yani mesela Arda Turan hayali nedir? Galatasaray'ın başına geçmek, değil mi? Yani adam açık açık diyor ki ben Galatasaraylıyım. Yani daha ötesi yok. Galatasaray'a 3-0, 5-0 kaybedersen mi yarın bir gün Galatasaray'ın başına geçersin, kazanırsan mı? Kazanırsan. Bülent Uygun Galatasaray'ı yenerse mi Fenerbahçe'nin başına geçer, kaybederse mi? Bülent Uygun Fenerbahçe'yi yenerse mi Fenerbahçe'nin adaylarından biri olur, kaybederse mi? Bir kere herkes size karşı en iyisini oynayacak. Yerde de yatacak, suda içecek, hakemle de uğraşacak. Bu futbolun temel karakteridir. Geçtiğimiz maçlara baktım. Mesela Göztepe maçı sonrası olabilir. Mourinho diyor ki oyuncularıma biraz daha yerde yatmayı, vakit geçirmeyi öğretmem lazım diyor. Yani Mourinho diyor buna. Hani yerelden gelen bir Okan Buruk demiyor. Evrensel hocaların arasında ilk 3'e 5'e yazacağım Mourinho diyor. Yani o yüzden Galatasaray'ın Sivas maçı çok zorlu geçecek. Ama kadro kalitesi, oyun planına baktığın zaman elbette ki Galatasaray favori. Nasıl kestirip atarsın bu aradaki gerginliği? Kazanırsan, tekrar seriye başlarsan alır götürürsün işi.
Nasıl bir ilk 11 bekliyorsun? Yani nasıl bir ilk 11 beklemeliyiz? Çünkü Okan Hoca'nın tekrar dörtlü defansa geçeceği konuşuluyor.
Biraz zorunluluktan olacak gibi. Belki de bunu Abdülkerim'in durumu belirleyecek. Yani Okan Hoca'nın bugünkü açıklamanında Abdülkerim diğerlerine göre erken döner dedi ama hani bu maç özelinde söylediğini düşünmüyorum. Bence dörtlü savunmaya dönmesi zorunlu bir hale aldı. Çünkü <clears throat> Sanchez tamam ama diğer tarafları toparlamak, zaten gol yiyorsunuz. Şimdi de şöyle bir durum var. İçeride üçlü savunmayla oynayabilirsin. Baskıyı arttırırsın vesaire, bir şekilde gol bulursun. Galatasaray'ın Eyüp maçında kaybettiği puanın bence oyun anlamında bir karşılığı yok. Çok kaçırdı. Olabilir. Zaten futbolun doğası bu ama Sivas deplasmanında biraz gol yememeyi öne çıkarmak lazım. Biraz savunmayı tutmak lazım. Çünkü beklerinizin arkasına atılan her top problem.
Arda Turan'ın maç videosu var bir tane Eyüpspor özelinde çekmişler. Diyor ki Abdülkerim'in arkasına sürekli kaçın. Sürekli boşluk var. Üçlü savunmanın gedikleri bunlardır zaten. O yüzden her maç aynı sistemi oynamak bana biraz fazla lüks geliyor. Sivas deplasmanında biraz dörtlü savunmaya geçip iki beki de daha garantiye alıp sonrasında zaten elinizde Osimhen, Mertens, Szalai vesaire Yıldız Yağmur var. Bir şekilde maçı çözersiniz ama gol yememek bence biraz daha ön plana çıkartılması gereken bir müsabaka.
Abi yayınımızın da yavaş yavaş sonuna gelirken son olarak şunu sormuş olayım. Galatasaray'ın yani daha bir ay gibi bir süreç var ama Galatasaray'ın devre arasında sence hangi bölgede transfer yapmalı? Hangi bölgede eksik görüyorsun?
Ya Eyüp şimdi biraz Jelert'in durumuna bağlı. Çünkü Okan Hoca bek istiyor. Bir türlü bulamıyor. Geçen sene sol bekte problemler vardı. Değiş babam değiş. Hala değişti. Jakob sakatlandı. Diğer tarafta sağ bekte aldığınız Jelert'i bir türlü tutturamadınız, olmadı. Bunlara bir bakmak lazım. Onun dışında mesela benim şöyle bir şeyim var. Berkay Başakşehir'le ayrılmak üzere. Yani devre arasında gidecektir. Okan Hoca'nın çok istediği bir oyuncu. Berkay ismi biraz ön plana çıkabilir. Okan Hoca rotasyonda arttırabilir bunu. Bir de belki Icardi'nin yokluğunda bir fırsattır ya da çok böyle değişik bir isim karşınıza gelirse bir yedek forvet gibi bir takviye de yapabilirsiniz.